Daha önceki seçimlerde Sayın Erdoğan'ı destekleyen vatandaşlarımıza baktığımızda bunların bir kısmı hala olduğu yerde oldukça sağlam bir şekilde duruyor ama önemli bir kısmı da o bağını zayıflatmış. Ciddi rahatsızlıklar var, huzursuzluk var, aidiyet hissi azalmış ama bir yandan da daha kötüsünden korkuyor insanlar. Acaba daha kötüsü olur mu diye. Zaten 2013'ten bu yana Sayın Erdoğan'ın siyaset tarzına bakın, hep daha kötüsüyle korkutuyor.
Evet.
Yani beni destekleyin, her şey daha iyi olacak diyemiyor artık. Beni destekleyin diyor, yoksa daha kötüsü olacak diyor. Beni destekleyin yoksa elinizdekini kaybedersiniz diyor. Onun için düşman gösteriyor sürekli. Her hafta bir düşman gösteriyor. Haftanın düşmanı panosu diyorum ben ona. Her hafta mutlaka bir düşman lazım yani. Şimdi böyle bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla özellikle daha önceki dönemlerde AK Parti'ye oy vermiş vatandaşlarımızın hassasiyetlerini çok iyi anlamamız lazım. Onların kendini güvende hissedeceği gerçekçi alternatifi ortaya koymamız lazım.
Hem sosyal olarak hem ekonomik olarak.
Hem sosyal olarak hem de ekonomi olarak. Tabii ki bizim vatandaşlarımız gerçekten ülkesini çok seviyor. Yani değerlerine çok sahip bir vatandaş kitlemiz var. Ve ülkesini çok seviyor.
Gerçekten.
Öyle. Öyle. Yani şu şartlarda bile öyle inanın.
İnşallah öyledir.
Yani bakın gençler şimdi hep yurt dışına gitmek istiyor, biliyor musunuz? Yurt dışına. Ama kaç tane genç dedi ki bana, ya dedi ben gitmek istiyorum dedi ama dedi merak etmeyin döneceğim dedi. Yeter işler düzelince ben dönerim dedi. Ben buna şahit oldum. Yani yurt dışında yaşayan kaç tane insan o işlerin iyi olduğu dönemde çok da iyi iş yaparken, ister akademisyen olsun, ister araştırmacı, ister iş dünyasında, yani büyük servetler yapmış insanlar geldi Türkiye'ye yerleştiler tekrar.
Aynen. Dönüp geldiler.
Çünkü insanın kendi vatanından daha değerli bir şey yok. Ve vatandaşlarımızın bir arada olma iradesi de çok çok kuvvetli.